Herkese merhaba. Bugün sizlerle ebeveyn danışmanlıklarımda çok fazla karşılaştığım bir konudan bahsetmek istiyorum. Çocuklarda sınır, kural koyma noktasında küçük yaş grubu, özellikle 0-3 yaş grubunda ebeveyn danışmanlıklarımda gözlemlediğim böyle yapmalıyız ya da ailelerle konuştuğumuzda ailelerimiz şunu söylüyor. İşte çocuk bu yaşta bunu anlayacak mı? Bunu uygulayabilecek mi? Bunu yapabilecek mi? Gibi ifadelerde bulunuyor. Yani aslında şunu söylüyor. Bu çocuk bunu yapamaz aslında. Hani bunu nasıl yapabilsin gibi düşünüyor aileler. Bu açıdan size bu bilgiyi paylaşmak istiyorum. Aslında çocuklarımız sanılandan çok daha erken dönemlerde bizim kural ve sınırlarımızı anlıyorlar ve hatta daha çabuk uygulamalarını ya da daha çabuk uygulamamalarına sebep olabiliyoruz. Peki hangi dönemlerde neler oluyor? Bunlardan biraz bahsedeceğim size. 0-6 ay temel tepki ve seslere duyarlılık oluşuyor. 6-12 ay basit kelimeler ve sizin yaptığınız davranışı ne niyetle yaptığınızı anlamaya başlıyorlar. 2-24 ay arası ise temel komutları anlamaya başlıyorlar. 4 yaş arası basit kuralları anlıyorlar. 4-6 yaş arası kuralların anlamlarını kavramaya başlıyorlar. 6 yaş sonrası ise yaşına göre sorumluluk sahibi olduğunu ve buna bağlı olarak da o sorumluluklarını yaptığını gözlemlemiş olmamız gerekiyor. Kısaca özetleyecek olursak, sanılanın aksine küçük yaşta çocukların ne anlayacağı değil, birçok şey anladığını ve bizlerin bize düşen görevi de onlara doğru şeyleri yapması gereken doğru şekilde aktarmamız olacaktır. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Yaşlarla ilgili bilgileri de aşağıda sizlerle paylaşıyor olacağım. Umarım iyi bakın. Hoşça kalın.